Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bugün yine zincir dişli açmaya devam ediyoruz. Amacımız öğrencilerimizin bu konuyu iyi kavrayabilmeleri için bir örnek daha eklemeyi uygun gördük. Açtığımız zincir dişlimiz 5/8 lik bir zincir dişli. Detaylarını, inceliklerini anlatmaya çalışacağım inşallah. Diğer videolarda olduğu gibi yine ön hazırlık olarak birkaç dişimizi açıp dişimiz kaldı. Açacağımız diş sayısı 12. Onları da beraber açacağız inşallah. Evet, dişlimizin yandan görünümü de bu şekilde. Evet, daha önce 3/4 parmaklık zincir dişlimizi açmıştık. Bu hazır olan göbekli. Bu da bizim yaptığımız zincir dişlimiz. Diş üstündeki kalınlık bizimki biraz fazla çıktı ama kavraması aynen mükemmel şekilde kavruyor. Derinlikle alakalı veya kullanılan kesiciyle alakalı olarak profil az bir şekilde değişik çıkabilir. Evet, şu anda açtığımız dişlimiz 5/8 parmaklık dişli. Evet, zincirimiz de 5/8'lik. Şimdi 5/8'in anlamını söyleyelim öğrencilerimize. Evet, kırmızı kalemle çizilmiş yer 5/8'imiz. 5/8 dişlimizin adımı. 12 milimetre olarak 15,875 milimetre. Zincirimiz de 10B. Zincir sırano 15 şeklinde sıralanmış. Zincir genişliğimiz 9,65 milimetre. Evet, modülümüzde adımı milimetre olarak vermiş ama kullanılırken 5.8 veya 3.4 şeklinde ifade ediliyor. Mesela bununki 3.4, 3/4 pardon. 3/4'lük bir zincir dişli modül freze. Şimdiki tezgahta bağlı olan modül frezemizde 5/8'lik. Onun adımında 15,875 yazıyor. Burada 19.05 değil de 15,805 875 milimetre yazıyor. Zincirimizin adımı 15,875 milimetre. Evet, adımımızı pimin merkezleri arasını ölçerek bulabileceğimiz gibi bu şekilde okuduğumuz zaman parmak kısmını okuduğumuz zaman 5/8 parmak olduğu gözüküyor. 16/10. Bir parmak da 16 16 parçaya bölünmüştü. 10 parça salınmış. 16, 10 bölü 16 oluyor. Onu da sadeleştirdiğimiz zaman 8 bölü 5 şeklinde oluyor. 5 bölü 8 şeklinde oluyor. Evet, 5 bölü 8. Milimetre cinsinden de 15,875 milimetre. 15,875 milimetre. Veya bu iki burç arasını ölçüp daha sonra burcun bir tanesinin çapını çıkardığımız zaman yine adımı bulmuş oluruz. Hesaplamalarımızı program yardımıyla yapıyoruz. Daha önce anlatmıştık. Diş sayısını yazıyoruz. Adımı milimetre cinsinden seçiyoruz. İnç cinsinden adım da kendisi geliyor. Doğruluğunu buradan kontrol ediyoruz. Bu zincir sırano'da zincir isterken kodu oluyordu 10B. 5 bölü 8'in zinciri 10B şeklinde geçiyor. Diş üstü çapımız 67 mm aldık. 65 ile 71 arasındaydı. 67 mm aldık. Diş dibimizde 51 mm. Diş derinliğimizde 8 mm'den 11 mm'ye kadar olabilir. Biz 9,5 mm aldık. Diş yan boşluğumuzda 1,6 mm yaklaşık. Bunu oluşturmak için tornalamada 9,5 derecelik bir açı verdiğimiz zaman bu boşluk açısını oluşturuyoruz. Evet, 1,6 milimetrelik mesafemiz buralar. 1,6 buradan, 1,6 da buradan 9 dereceyle aldığımız zaman buradaki eğimi otomatik almış oluyoruz. Burada çap şeklinde vermiş ama çok önemli değil. Burada çap büyük olduğu için normal tornalarken bu şekilde tornalarsak profili en güzel şekilde yakalamış oluruz diye düşünüyorum. Tornamızda kesici ucumuzun üçgen kullanıyoruz. Yaklaşık 60 derecelik bir açıyla kullanıyoruz. Çok pratik oluyor. Hem vida, anında vida açmaya da, işlemeye de, her türlü işlemeye de çok yardımcı oluyor. Kesinlikle eğitim amaçlı öğretmen arkadaşlara tavsiye ederim. Bu şekilde kesiciler bu şekilde kullanmayı. Evet, aynayla kesici paralel yaptıktan sonra 9,5 derecelik bir açı veriyoruz. 9,5 derecelik bir açı veriyoruz spotumuza. Yatay spotun boşluğunu alıp sıfırlıyoruz. Daha sonra iş parçasına dokunduktan sonra çalışırken kesicimizi iş parçasına dokundurduktan sonra buradaki açıyı gördük. Yatay spottan 1,6 mm ilerleme veriyoruz. Ve bu şekildeki buradaki boşluğumuzu, yan boşluğumuzu oluşturmuş oluyoruz.
Evet, çalıştırırken oraya dokunduktan sonra buradan ne yapıyoruz? 1 milim, 1,5, 1.6 milimetreyi veriyoruz. Dişli açmaya başlamadan önce modül frezemizi biledim. İkisini de biledim. Daha önce modül frezemiz bilendikten sonra kesmesi daha güzel hale aldı. Çok daha rahat kesmeye başladı. Biraz körelmiş. İkisini de biledim. Kesinlikle bilemenizi tavsiye ederim. Körelmişse, yeni değilse. Evet, divizörümüzün hesabı içinde yine program içerisindeki, program başındaki sayfadaki divizör hesabını kullanıyoruz. 12 şayet karşılık dişlisi diş sayısı 80 veya 160 ise buraya değiştirebiliyoruz. Modülümüz 2, buradaki de 12 diş için hesaplama. Diş sayısını yazdıktan sonra 66 delik, ben bunların hepsi başarılı da ben 66 bunu kullanacağım. 66 delik diye. 66 delikli aynada 22 tam, 3 tam tur, 22 aralık atlatılacak. O şekilde. 22'nin özelliği var. 22'nin 66'ya tam bölündüğü için 3 parça 22, 44, 66 onu işaretleyip kolay bir şekilde makasa ihtiyaç kalmadan çevirebiliyoruz. Evet, 66 delikli aynamız. Söylediğim gibi kolaylık olsun diye başına 22 delik atlattıktan sonra bir tebeşir, 22 delik atlattıktan sonra bir tebeşir, 22 delik atlattıktan sonra bir tebeşir. Normalde buradaydı. Rahat çizgi görüntüsünü de oraya aldım. 3 tam tur atacağız. Bir de 22 aralık. Her seferinde nerede kaldık? Nerede kaldıysak 3 tam tur 22 aralık şeklinde divizörümüzün çevirmesi var. Görelim. Evet, normalde buradaydı zaten. 1 tam, 2 tam, 3 tam, 22 aralık. Daha sonra da buraya gelirken 1 tam, 2 tam, 3 tam, 22 aralık şeklinde gideceğiz. Talaşı yan taraftan girmeyeceğim. Direkt karşıdan gireceğim. 9,5 milimetreye ayarladıktan sonra tam burnumu sıfırladım. Her seferinde sıfıra geldiğim zaman derinlik tamam olmuş oluyor. Evet, bu şekilde daha pratik oldu. Çalıştıralım. Devrimiz 100. İç gözlüğü takmamız gerekiyor. Evet, şu anda kesicimizde iş parçamız aynı merkezde. Yani göz kararı, bu özel bir şey değil. Ölçü değil.
Evet, parçamızın merkezlemesi, pardon, iş kesicimizin merkezlemesini de şu şekilde yaptık. Zaten buradaki merkezimizin şeyini biliyorduk. Ölçüsünü 131,5'tu. Kesicimizin kalınlığı da 17 milimetreydi. Yarısını aldık, ikisini topladık. 140 milimetre mihengirimizi 140 milimetre açtık. Şu yukarıdan tam ölçüsüne gelip gelmediğini kontrol ettik. Ama değişik bir yöntem kullandık. Daha değişik yöntemlerde kullanılabilir. Videonun sonunda da inşallah unutmazsam özellikle bu kalın bir kesici kullandığımız şeyi, malafayı bir daha detaylı olarak göstermek isterim. Evet, kesicimizi birledikten sonra bir tur, iki tur, 12 milimetre geri çektim. Şimdi divizörümü 1, 2, 3, 22 ara. 1, 2. 1, 2, 3, 22. 3 tam 22 ara. Evet, son dişimiz.
Evet, kontrol ediyoruz ilk dişimizi. 3, 22. Evet. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Şimdi işimizi söküp bakalım. Evet, 5/8 dişlimiz. Bu da 3/4 dişlimiz. Şu yakından görelim. Evet, zincirin sarması. Evet, 5/8 dişlerin sistemi ve 3/4 parmak zincir dişlilerimiz. Evet, onun eşine takalım. Evet arkadaşlar, zincir dişleri hakkında detaylı video çekmeye çalıştım. Özellikle öğrencilerimiz konuyu pekiştirsin diye iki örnek yaptık. Belki bir de özel kalem bilemeyle bir zincir dişi daha videosu çekebiliriz kısmet olursa. Evet, sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Evet, malafa ile ilgili birkaç açıklama da bulunacaktım. Yeni aklıma geldi. Evet arkadaşlar, bunun diş derinliği 9,5 mm değil de 8,5 mm'de olabilirmiş. Ama 10 numara bir elhamdülillah dişli çıktı. Zincir dişlimiz çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi bu bağladığımız kesicilerimiz kalın kesiciler. Merkezlemesinin falan güzel olması lazım ki bu mesela 24 mm, bu 17 mm kalınlıkta. Daha önce yatay başlıkta bağlama ve zincir dişli açma videolarını çekmiştim ama şimdi dikey başlıkta daha rahat oluyor. Aparatta da fazla malafaya falan da gerek ihtiyaç hissetmiyor. Buradaki kadememizi bu 27'lik zaten 27'ye göre ayarlıyoruz.
Burada da aynı şekilde 27'lik bir kadememiz var. Hem burası merkezliyor hem de bu karşıdaki parçamız merkezliyor. Sıktığımız zaman tam malafamızın merkezine oturmuş oluyor. Güzel bir bağlama şekli oluyor. Bu da tam içine girip merkezlediği için. Yani kesicimizin kalınlığı dikey başlıkta, universal dikey başlıkta iş yapmamıza mani olmuyor. Hatta şunu da göstereyim. Küçük 22'lik kesicilerimizde buradaki kademeye bağlıyoruz aynı şekilde. Bunun şeyi farklı, kapağı farklı. Burada aynı şekilde bunun gibi bir sistem var. O şekilde güzel bir şekilde bağlıyoruz. Evet, iç kısmı da vidanın kaybolacak şekilde tasarladık. Kullanışlı bir malaf oldu. Güzel bir malaf oldu. Elimizin altında böyle hem iç parçasını bağlamak için hem de kesicileri bağlamak için 3-5 tane özel malafamız olursa öğrencilerimize iş yaptırırken daha rahat olacağına inanıyorum, düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Söylediğim gibi şayet seri imalat yapılacaksa modüle alınıp dişli açılabilir. Ha tek bir dişli açılacaksa veya birkaç dişli açılacaksa özel kalem bilenip özel kalemle de zincir dişli açılabilir diye düşünüyorum. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz.